Geliyoruz, geliyoruz. Şimdi turuncu temas etti, tamam mı? Temas etti. Duruyoruz, tekeri düzeltiyoruz. Ayağımız frende. Heh. Geri gelmeye devam ediyoruz. Geliyoruz, geliyoruz. Şimdi sarının ilk çizgisi temas etti. İkinci çizgi değdi, tamam. Şöyle çapraza geldi zaten. Evet, sola doğru. Evet. Şimdi aynadan da şuradan da yakın olduğunu gördük hani girdiğini. Geliyoruz. Gözümüz özellikle sol aynada da olsun. Bir yandan da orada olsun. Çünkü sol taraf yakınlaşıyor ya. Tamam. Çok da gitmeyelim. Çünkü bu sefer sol önü içeride alırız. Öyle bir şansımız da yok. Yani tekeri bir düzeltelim. Şey oldu gibi. Hani baktığım zaman sağ tarafla şey eşit oldu gibi. Diğer arabanın ucu hemen hemen aynı oldu. Fena değil.
Bence gayet iyi oldu bu.
İyi oldu. Yalnız tabi burada